Bir kişi daha indi.
O benim ama.
Oyun kastı 10 oldu lan bölgedeki oyuncu. Buraya adam indi ha.
Biri benim abi.
Tolga biri.
Ali Bey.
Oğlum UMP ile vurdu beni.
Göstermesin.
Nerede Ali?
Nerede? Nerede?
Burada. Duvarda. Arkanda.
Desene.
Abdi nerede bu arada? Hiç ses çıkmıyor.
Abi sen neredesin lan Hakkı?
Ulti yapıyor.
Abi.
Ali can bas atayım mı? Bir tane daha var.
Var bende var.
Full full.
Tamam var bende.
Adamlar tam nerede?
4x niye atıyorsunuz lan?
Benim o benim.
Al. Uf. Hayır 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 hayır.
Ha ha ha.
Lan lan burada da 2 kişi lan, 3 kişi lan, 3 3 3 3 3. Lan 3 kişi lan 3.
Şurada bot.
4.
İndi. Ay anan. Aa.
Kaldırması var. Canım hiç yok. Adam indi canım hiç yok.
Adam.
Adam indi canım hiç yok.
Nerede Ali adam?
Görmüyorum oğlum hiçbir yer. Her yer birbirine girdi.
Burada adam var. İçeride adam var.
Oğlum bana sikiyor. Adam beni sikiyor.
Oğlum dedik ya adam indi diye. Adam indi çok oldu.
Ali sikiyorlar. Arkanda. Ali, gelin şuraya. Abinin Ali gel şuraya.
İnsan var ya.
2 kişi var hala. Geliyorsunuz mu lan?
Adam alıyoruz biz burada.
Adam da geliyormuş zaten. Az kalmış.
Şu kulağa mı gidiyor?
Şuraya gelin şuraya.
Aynen Sukula.
Önce şuraya. Burada kesin adam var. Bak işaretleyemiyorum şu an.
Polyana'ya mı?
Sağdaki ufak etkinliğe.
Ha. Tamam. Beyler buraya.
Ona bakıyorum. Şu an hiçbir yürüyen, hareket eden bir cisim yok kardeşim. Var, araba var Halil.
Nerede?
Şurada. Gidiyor şu an, üstüne ineceğim bak.
Tamam sağ.
Bak. Benzin alacak büyük ihtimalle ya da dur. Duracak, etrafında dönüyor şu an bak. Çarptı. Şimdi üstüne ineceğim. İki araba var hatta.
İnme inme inme. Necati üstlerine inme, manyak mısın?
Niye?
İnme oğlum.
Ne bileyim aga.
Bölgede oyuncu sayısı 5.
Yatırdım birine.
Filmi çalıyor. Buradalar.
Nerede?
Burada.
İşaret at. Anasını vereyim. Burada bir eleman vardı, ateş ediyordu. Nerede abi, o işaret atsana.
Dur.
Adam yok burada. Araba geldi.
İki kişi birden indi.
Dur kardeşim. Geç kaldım.
Hadi bin. Bin. Tolga gene bilmiyorum bak.
Konfeti patlatak dedim.
Oğlum şu stres kurt.
Onu sikeyim.
Aa bak açıkta.
Sağda sağda.
Ya aman koyayım.
Şimdi izleyin nasıl kafasını alıyorum şöyle bana. Birader benim 8x kayıp. Buradaymış.
Şurada.
Nerede adamlar?
Yok ki şaka yaptım. Aha adam var burada hakikaten.
Nerede?
Sizin atacağınız insert. Yürüyün okula okula uçun.
Şöyle şuraya kardeşim.
Abi şu kayada.
Hangi kaya lan?
İki kişi var çatıda.
Aldım onu. Alın onu.
Helal mi?
Vurdum alın. Biri çaldı. Çaldırır mıyım? Çaldırmam, aldım onu.
Çal.
Araba var.
Biri sıkıyor.
Abi tam orada.
Vurdum ben.
Tepede adam mı var?
Necati yanda.
Tamam gördüm.
Nerede? Kulübede mi o?
Burada burada. Nereye gitti lan? İçeri girdi büyük ihtimalle. Gel.
Girdim. Burada Ece.
Nerede aga?
İçeride.
Ben yukarı çıkıyorum. Var mı başka, bitirdin mi?
Şurada. Yat. Buralar. Bir tane arka sıkıyor.
Nereden deniyor bu?
Arkadakini.
Nerede?
Şu kayada.
Hangi kaya lan?
Necati. Bize ilk sıkan halen burada.
O düştü mü?
Düştü.
Düştü.
Bize sıkan nerede dedin sen?
Bu tarafta halen o. Aa bak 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 bak.
Nerede o?
Yattı o. O yattı.
Çok güzel. Direkt mi öldü, bayıldı mı?
Bayıldı. Adam dolu halen.
Çok giderdi.
Adam gözüküyor mu?
Biri tam şu otobüsün orada.
İki kilimi birden çaldılar aga ya.
Eleman burada. Şu an üstte. Yat oğlum.
Biri daha var sanki.
Arka.
Oo. Arkada.
Arka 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 bu kurt geldi kurt. Oyunun şeyi geldi.
Dropta dropta. Sis var bak.
Onu vurup bitirmemiz lazım.
AVM var. Bir dakika dikkat edin.
Onu vurup bitirmemiz lazım. Herkes buraya.
Evde.
İşaret at. Göremiyorum ki kral görsem.
Tamam.
Altın.
Arkadaşı mı var lan?
Necati arkadaki kurta bakıyorsun değil mi?
Ben arkadakine bakıyorum da ya ben.
Şuraya bakın şuraya.
Nerede o?
Şurada.
Arabanın üstüne mi yattı?
Evet. Şurada beyler buraya odaklanın. Vurdu gitti ya. Odaklanın dedim ama bir yerde abidim bir yerde.
Ben başka adamla uğraşayım şu an.
Ali iki kişi var evlerin orada.
Burada.
Birini yatırdım.
Birine de ben vurdum, yatmadı.
Amin de o.
Öldü mü? Gitti.
Tamam.
O daha ölmedi o piçin.
Gördüm şeyi kurtu.
Nerede işaret?
Render bug'ından. Ta şurada bak.
Yo, ben temizledim burayı.
Tolga geri çekil. Tolga geri çekil geri.
Hiçbir şey olmaz.
O kadar temizlediniz mi? Bir şeyden bende M4 kan mermisi kalmadı bu arada.
Evet.
O Ukraynalı sıkıntı.
3 kişiler ha.
Onlar da takım, haberiniz olsun.
Diğer eleman nereye gitti birader?
Evin içinde biri.
Araçların tekerini alıyorum.
Oraya verdi. Gitmemiz lazım.
Alana uçun.
Bana orada geyik şey yapacağız mecbur. Lan hadi sene geyik, canım nasıl gidiyor?
Araba durdu önümde.
Araba. Bu nasıl götürüyor lan? Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
Şundan şuraya. Çok güzel.
Çok kötü konumda kaldı.
İki kişi şurada.
Bir dakika işaret atıyorum.
Biz çok ortada kaldık ya.
Nerede gel? İşaret atar mısın kral? İkisi de mi orada?
Evet. Tamam, ikisi de öldü. İkisi de öldü, alana koşun.
O Ukraynalı ölmedi değil mi?
Öldü öldü, o ikisi de öldü. Ne öldü mü?
Ukraynalı ölmedi.
Ukraynalı.
Köprüde drop düşmüş.
Kurt ölmedi değil mi daha?
Hayır. Karşıya geçmek zorundayız. Bunu vurmak lazım. Vurun bunu ilk önce.
Nerede oğlum bu?
Evin içinde. Evet, evin içinde.
Gördüm. Tepede şu an.
Serhat öldü. Hangi bu evde mi Halil?
Evet, önümüzde gerizekalılar.
Ben başka evdeyim.
Öldü, düşürdüm aga. Düşürdüm yarrak.
Dur, bomba attım.
Öldü zaten, gitti bombaya. Öldü zaten benim ateş öldü.
Helal helal. Uf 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 uf.
Abi ateşi öldürdüm senin burada ya.
Arka.
Hani senin kurt delikanlıydı.
Şimdi öttürecekler bizi.
Şu ağaçta. Tam şu ağaçta bana deniyor.
Hangi ağaç?
Aga ağaçta diyorum, işaret atıyorum.
Vurdum.
Biri yedi ondan. Bir tane de benden yedim, öldü o.
Ben vurdum. Helal.
Helal be. Of.
Ez
Oğlum ya o.
3 zaten kimse de yok lan.
4 kişi bizi sadece.
Kimse yok.
İndi.
Şimdi adam.
İndi.
14 kişi oldu.
14 oldu.
Ya.
Artık biri yok. Oğlum aga bana silah verin.
Ya buna 4x kim taktı?
Çok iyi. Gel.
Gel.
Kral sakin ol.
Ez ez.
Takım var önümde Halil, takım var, gel şuraya.
Ya hep
Amına.
Çok gördük biz böyle çok.
Geçen sisteme gelen linke tıklamadık.
Ben tıklamadım.
Bir şey diyeceğim, bunlar ta nereden? Gençler bakın şimdi sizi birinci yapacağım. Nasıl sıkıyordu ya? Tamam.
Araba
Bir dakika bırak gelsinler. Gel hele gel.
fark etmemiş gerizekalı.
Geziyor geziyor. Hadi gibi bir dalayarak bak.
Gördü. Görmemiş.
Helal ne vallahi adamsın lan.
Necati yat.
O kendini kaldırırsa çok sıkıntı, ben sana söyleyeyim. Onun üzerine oyna git. Git onun üzerine oyna git.
Aman evladı turizm.
Direkt kaldır. Kaldırdı.
Ne yapayım? Bak şimdi iyi izleyin o adamı nasıl vuracak abiniz. Koşu yolunu açacağım, iyi izleyin.
Hayır.
Bunu da herkese yapmam.
Hadi Necati.
Salak eğiliyor bir de.
Ama ebenin.
Aa, maşallah. <laughs> 3'te 3'ler. Git onun üstüne. Onun üstüne git, arabaya bin git.
Bak ne arabası durup kaldıracak kendini. Yapacak bir şey yok ona. Ona yetişemem. Şuradan şuraya gelene kadar adam kendini kaldırdı. Beni kaldırıp vurursa alırım bu arada. Bu arada iki kişi kalmış.
Ah orada kulübe.
Ne kulübesi lan?
Şurada ha yok.
Oğlum kafa karıştırma be. Şu anki hedefimiz o değil.
Kulübede de var lan sen. Evet kulüp.
Bak amına.
Bir bildiğimiz var ya Necati.
Uf. Abi ben bu işi yapıyorum.
O da Arap.
Helal.
Uee.
Tek attı ya.